Acayip o ya.
Muhteşem bir pazar sabahından herkese merhabalar. Aslan Balık jig avları sonu devam ediyor. <laughs> Bugün yanımızda Gökmen Çatal ve Murat abimiz var. Kaptanımız yine Mürşit Kaptan. Ve ben Keyo. Ve burada tatil avcılardan Fatih amca var. Rota çöplük. Güneş doğmadı, ay batmadı.
Pompalayarak.
Başkan, bir dakika ben oltamı çekeyim. Sen sardın mı? Bekle abi, zorlama, aynen. Çek kendini. Aynen abi.
Pompalayarak, evet.
Süpersin Mehmet abi.
İyi kalaman şu an.
Aynen abi, kaldır.
Şu an kalaman iyi.
Aynen. Kaldır, indir. Tamam indir abi. Kaldırma, tamam daha kaldırma, indir.
Aynen.
Süpersin abi. Ver bana başkan. Sen hadi çırp çırp. Aynen abi indir. Aynen. Aynen kaldıracaksın abi. Tamam.
Aman.
Yapma abi. Devam. Deme ya.
Kopardı. Dev gibiydi ya.
Allahümme salli aleyhi. Kaçırmasaydım iyiydi be abi.
Abi kayda geçer mi?
Evet ki o. Karşıdan. Daha. Daha bunun gibisi yok. Böyle bir çekim. Abi burası sar başkan. Hatta çırparak çal.
Sarı mı?
Evet ki o. Heyecan yok. Süpersin. Tebrikler. Tekne gitmesin abi. Bir tekneyi çalıştıralım da geri al abi kendini.
Yok yok, çalıştırmaya gerek yok. İteriz biz. Yaklaşırsa iteriz.
Yok yok, değmek için değil. Çekimi de yapayım.
He.
Böyle çekim güzel oldu.
Ne o? Gene mi jig yapar?
Bu sefer oturdu.
Hasan abi çek sen Hasan abi. Sağ karıştırır.
Bravo, süpersin.
Abi çalıştırıyorum, az geri al.
Yok yok.
Abi çekim yapak maksat.
Alırsın ya.
Ya abi çekim yapayım diyorum.
Suya
Çok gider o
Çekeyim bak.
sokarsın abi, suya sokarsın.
zaman, çok gider. Çok gider.
Biz tarıyoruz zaten, açıyoruz zaten.
Aynen. Süpersin Keo. Evet Keo uzun bir aradan sonra şansını kırdı. Ben onu nasıl suya atlayayım?
Şu tekneyi alalım hele bir.
He. Şu şey sayıya olsun. Sayıya doğru.
Gel abi, gel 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 gel.
Gel buraya gel.
Dedim size vuruş var.
Benim, memme. Memme. Benim.
<laughs> Bravo.
Yavaş.
Hadi bir ayna artık.
Güzel. Bak ya.
Tebrikler Keo.
Siftahım mı acaba?
Sana uzatayım mı
Oğlum
Çöplüğe erken geldik
kamışı?
ayna mayna da verdiği yok.
arkadaşlar.
Bize yazmıyorsun değil mi sen?
<laughs>
<laughs>
Kamışı uzatayım mı sana?
Evet, ayna göründü.
Kamışı uzatacağım sana, kamışı. Şunu uzatacağım sana.
Geldi.
Oo maşallah.
Tebrikler.
<laughs> İşte bu.
Eline sağlık.
Ele sağlık. Güzel.
O minderin bu tarafını al kira.
Hadi rast gelsin.
Rast gelsin.
Eyvallah size de arkadaşlar.
Eyvallah.
Bravo bravo, bereketli olsun.
Sonunda ya Mürşit abi.
Budur be.
Evet, Hasan abi aldı.
İnşallah kaçmaz, hep kaçırıyor.
Bu sefer olmuyor. Kepçe abi.
Kamerayı sağlam. Gerçi düşürsen bile bir şey olmaz. İçeriye de geçir, suyun içine de geçir be geldim. Şimdi değil. Şimdi tam sen aynen beni net alsın.
Yo, bekliyorum abi.
O oltayı özellikle.
Evet. Hasan abi balığı çatlattı.
Yani çok büyük bir şey değil ama
Evet, bekle abi.
geçirebilirsin.
Tebrikler Hasan abi. Ele sağlık.
Eyvallah. Uzun zamandır kaçırıyorduk balıkları. Bu sefer aldık.
Sardin.
Aldık evet. Ufak bir şey olsun ama şansımı kırdım.
Ele sağlık.
Sağ ol başkan. Teşekkürler. Rast gelsin. Oh. Ufak bir kaya balığı tuttuk. Ağzında da bayağı bir yem var. He bak o abinin attığı bence kalamarlarıymış.
He bence de.
Kalamar parçası. Evet. Hadi bay bay yavrum. Gönderiyoruz. Görüşürüz. Evet gidemiyor.
Nerede bu? Şiştir bence onu.
Dili şişti. Bunu göndermemiz lazım.
Bunu patlatırsan orada.
Bunun dilini patlatalım, deneyelim. Aynen şöyle dur. Şöyle. Dilini patlattık. Aslında şırınga lazımdı. O da o yoktu. Hadi yavrum git artık. Git. Evet.
İğneyle patlatacağım.
Patlattım abi de.
E halen şişti mi?
Şiş. Hadi. Evet. Gidiyor mu? Gidiyor mu?
Aynen abi.
Tutturdun mu?
Aynen.
Aynen. Bir iki kere de aynen. Tebrikler abime. Senin Mehmet abi, telaş yok inşallah. Aynı usulde.
Hangi renk? Sardin.
Kaldır abi, sar. İndir. Kaldır. Boşluk vermeden sar. İnerken boşluğunu. Aynen. Yavaş yavaş. Artık balık normal herhalde.
Muskar da olabilir ha bu.
Belki. Ya da orta boy bir akya.
Muskar bence.
Akya abi. Sen de abi. Tek iğne girmiş abi, dikkat.
Bir daha.
Tebrikler. Balıklar orta boy çıkıyor ama olsun. Aldım bu sefer Mehmet abi.
Aldım aldım.
Aynen. Bırak abi de. Bir saniye abi, hafiften dur. Oynatma kendini. Tamam bak, çıkmak üzereymiş. Evet. Tebrikler. Ele sağlık abim.
Sağ ol.
Güzel bir akya. Öp abi onu bir. Öpülür bu balık. Aynen.
Hikmet henüz daha saat
Dedik sana.
altı. İkinci balığı
Daha saat altı, aynen ikinci balık vurdu.
Kahve içti, bir tane daha patlattı.
yakaladı. Bravo Hikmet. Okunmuş kamış.
Doğru söylüyor. Bak çok balık.
Oo, güzel basıyor.
Geziyorsa torik.
Biraz geziyor olabilir. Yok, çok da gezmiyor aslında ama.
Bence daha yumuşak.
Aynen.
Totem işe yaradı sanki ama ayakta oluyor bu işler.
Harbi totem yarıyor.
Bak vurdu bıraktı dedim, sonra devam ettirince aldı. Aferin abi.
Tamam.
Beni de aldı.
Geliyor. Seni de mi aldı? Tamam abi dur, çekme.
Çekmiyorum.
Balığı çıkartalım.
Bıraktım.
Boşluk bırakmışsın ya, boşluk bırakmışsın.
Boşluk, boşluk bıraktım tamam.
Tamam. Oo.
Bakayım o da.
Aynen abi. Fazlalaştırdı.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Abi toplayın oltalarınızı isterseniz.
Topluyoruz zaten.
yirmi dakikada bir yapıyorsun bu sefer Hikmet. Yani üçüncü balığı aldın.
Aynen abi, şu an güçlü.
Maşallah.
Hikmet bu gidemez abi. Gitmemeli abi.
Aynen abi bak. Bak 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 Allah Allah.
Evet, evet, evet. İyi.
Yok yok tamam.
Yorulsun, yorulsun, yorulsun.
Aynen sigara şey abi.
Yorulsun. Kamışı kaldırmak lazım biraz. Evet, az az.
Yok abi balık çok diri abi.
Tamam, tamam.
Heh şimdi.
Kalama sesinde.
Kafasını boynunu döndürdü sen.
Ayna verdi mi? Yok abi daha.
Yok daha vermedi. Ne müzik yap.
Gel oğlum.
Bravo Hikmet. K otuz bir.
üç bir underground abi tokat değil ama. Her türlü baboş bir kıvılcıma bakar.
Bravo.
Aç karnına jig bu, kapışak mı kovboy? Satır satır düşüyor mal bu akyayı cebine koy. Gel gel. Gel
Bravo.
Boynu döndü.
hadi gel.
Tamam tamam boynu döndü bunun da bak.
Yaklaştı.
Evet. Acelemiz yok.
Hem de hiç.
Hiç yok. Akşama kadar bekleyebiliriz.
Aynen.
Akkaya geliyor mu? Ah ya.
Evet, güzel bir balık gözüktü. Çok güzel.
Oo harika balık.
Tamam, kamış hazır.
Oo maşallah ya.
Güzel, güzel, güzel. Aynen. Yalnız kamışı böyle uzunlamasına çekeceğiz.
Tamam abi bir saniye.
Bravo.
Tamam sen kamışı kurtar abi.
Ben bunu tutuyorum.
Kamışı kurtar.
Bravo.
Vallahi eline sağlık.
Abi budur ya.
Yavrum ya.
Budur ya.
Vallahi helal olsun sana be.
Sağlık yavrum be.
<laughs> Evet.
<laughs> Hele sağlık Mürşit Kaptan.
Bravo. Bravo.
Belliydi bunun yoracağı.
Güneş doğmadı, ay batmadı.